Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karbonatlı suyun faydaları ve zararlarını, karbonatlı limonlu su neye iyi gelir, faydaları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Özü itibarıyla kimyasal bir madde olduğu bilinen karbonat, pek farkında olmasak da hepimizin evinde bir yerlerde en azından bir paket kadar olan şeylerdendir. Karbonat, bazı asitlerin bazı bazlarla bileşenlerin kaynaklanarak ortaya çıkan tuzların kimya bilimindeki adı, ancak biz karbonatı kullanırken bu kimyasal bilgiler ışığında kullanmıyoruz. Bunun yanında karbonatı gerek mutfaklarımızda, pişirdiğimiz yemeklerde, hamur işi tatlılarda ve kızartmalarda, gerekse temizlik malzemesi olarak ev hijyeninde, gerekse kozmetik olarak rahatsızlık duyduğumuz cilt problemlerin tedavisinde sık sık kullanıyoruz. Bu kadar çok kullanmamıza rağmen karbonatın faydaları ve zararları konusunda ne kadar bilgimiz var? Toplum olarak mucizevi formüllerin farkında, farkındayız. Karbonatlı su ne işe yarar? Karbonatlı suyun vücutta biriken toksinlerin temizlenmesinde, vücuttaki kötü kokuların giderilmesinde, sinek ya da böcek ısırığı gibi durumlarda ısırılan bölgenin acısını hafifletmesinde, çeşitli cilt problemlerinin tedavisinde ve ağız sağlığındaki karbonatlı su kullanılır. Karbonatlı su neye iyi gelir? Temizlikten kozmetik ürünlerine, yemek hamur işine kadar pek çok alanda kullanılabilen karbonatın genelde bir bardak suyla hazırlanmış karbonatlı su şeklinde tüketimine şahitiz. Karbonatlı su neye iyi gelir? Cilt sağlığının yanında cildin güzelleşmesine de katkı sağlayan karbonatlı su, eğer bilinçli tüketilirse sivilce oluşumunun engellenmesine, eğer sivilce varsa bunun tedavi edilmesine yardım eder. Karbonatlı suyun alkali seviyesine gelmesine yardımcı olduğu için güneş yanıkları ve hafif derece su ya da ısı yanıklarının üzerine sürüldüğü zaman yanıkların acısını hafiflettiği de bilinir. Karbonatlı su ağız sağlığında sık sık kullanılır. Dişlerde oluşan sarılıkların giderilmesinde, ağız kokuların giderilmesinde, nedeni anlaşılmayan boğaz ağrılarının hafifletmesinde, aft gibi ağız yaralarının iyileştirilmesinde de karbonatlı suyun faydaları vardır. Karbonatlı suya biraz limon katıldığında elde edilen karışımın yararları da azımsanmayacak kadar değildir. Karbonatlı limonlu suyun yararları içinde en iyi bilinen ciltteki toksinlerin arındırmasına yardım etmesiyle bilinmektedir. Gelelim karbonatlı suyun cilde faydalarına. Karbonatlı suyun cilde faydaları arasında ilki vücut kuruluğunun giderilmesine yardım etmesidir.
Özellikle topukları ve ayakları sık sık kuruyan ve çatlayan insanlar karbonatlı suya ayaklarını sokup biraz beklettikten sonra çatlaklara iyi geleceği söylenmektedir. Karbonatlı suyun cilde faydalarından bir diğeri de ayak kokularıyla ilgilidir. Karbonatlı suya ayak kokularının giderilmesine de yardımcı olur. Karbonatlı suyun faydaları özellikle cilt sağlığında ciltte peeling etkisi yaratmasıyla önemlidir. Karbonatlı su cildin yumuşamasına olanak tanır. Mineral açısından zengin olan su anlamına gelen bu sularda çok güçlü bir dezenfektan özelliği gösterirler. Bu yüzden dezenfektan özelliği gösterirler. Bu yüzden gerek vücudumuzdaki enfeksiyonların temizlenmesinde, gerekse kirli ve yağlı eşyaların ve alanların temizlenmesinde karbonatlı su kullanmamızda fayda var. Karbonatlı su mide sorunlarının azalmasına ve hazımsızlığa karşı da çok etkilidir. Karbonatlı suyun zararları nelerdir? Tüm bunların yanında karbonatı tüketirken onun bir kimyasal bileşim olduğunu unutmamalıyız. Ve bunu tüketmeden önce kesinlikle bir hekime danışmalıyız. Çünkü karbonatlı suyun zararları da dikkat etmemiz gereken maddeler içerir. Örneğin karbonatlı suyun vücudun pH dengesini bozduğunu ve bu yüzden bilhassa kuru cilde sahip olanların asla bir hekime danışmadan karbonatlı su tüketmemesi gerektiğini karbonatlı suyun zararlarından biridir. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi